Herkese merhabalar. Bugün yine Çağla Tuğaltay cinayetinin işlediği günün saatlerini konuşmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar, ilk videomuzda Çağla Tuğaltay'ın okuldan çıkış saatiyle akşam eve varana kadar, yani saat dört dört on beşe kadarki zaman dilimini konuşmuştuk. İkinci videomuzda ise Gülnur Hanım'ın beş yirmiden doktordan çıkış ile akşam altı buçukla yedi arası eve varış saatlerini işlemiştik. Bugünkü konumuz ise Gülnur Hanım'ın saat ikiden evden çıkış ile beş yirmide doktordan çıkana kadar aradaki zaman dilimini konuşacağız. Biz bunları konuşurken gerek Gülnur Hanım gerek ailesine herhangi bir suçlamada bulunmuyoruz. Kendisine iftira atmıyoruz. Kendisinin T V programlarında yaptığı açıklamalar üzerinde o açıklamaları arasındaki farkları, yanlışları, çelişkileri fark ediyoruz. Onları konuşacağız. Biz bunları burada işlerken kendisinin elbette söz hakkı vardır. İster bize, ister bu videoları çeken herhangi bir arkadaşımıza veya katıldığı T V programında cevap hakkını kullanabilir. Cevap verdiğinde ve bizi ikna ederse bu videoları çekip nasıl yayınlanmasını biliyorsak, ikna olursa kaldırmasını da biliriz. Bunun sözünü de burada vermiş olalım. Gülnur Hanım'a birkaç soru sorarak başlayayım. Gülnur Hanım, siz saat ikiden evden çıktınız ya. Hani diyorsunuz ben direkt eşiniz Nedim Bey'in yanına gittim. Gerçekten oraya mı gittiniz? Direkt saat ikide. Saat ikiden dört buçuğa kadar hep orada mıydınız? Nedim Bey'in iş yerinde sık sık daha önce de bu kadar gidip uzun uzun kaldığınız oldu mu? O dönem Nedim Bey'in yanında herhangi bir çalışanı var mıydı? Sizi orada herhangi bir müşteri veya komşu esnaflardan gören oldu mu? Şayet olduysa ifadelerine baş vuruldu mu? Yani kısacası kuru temizleme dükkanında iki buçuk saat kaldığınıza dair herhangi bir görgü tanığınız var mı? Yok mu? Veya siz emniyete, kolluk kuvvetlere, ilgili birimlere biz o gün şuradaydık, bak şahitlerimiz de şu şu kişidir dediniz mi? Dediyseniz lütfen bize açıklayın. Aksi takdirde ben hiç sanmıyorum derim.
Arkadaşlar, önemli bir şey vurgulayacağım. Gülnur Hanım randevusunun saat üç buçukta olduğunu biliyor. Ve sabah Çağla'ya büyük ihtimal senden önce gelirim ama hani olur da sen geldiğinde eğer ben evde yoksam bil ki senden beş on dakika ancak gecikirim, haberin olsun diyor. İyi de Gülnur Hanım, sizin randevunuz saat üç buçukta ise ve muayeneniz on on beş dakikada bitecekse altınızda da şahsi özel arabanız olduğundan siz saat üç ellide evde olursunuz. Çağla okuldan dört on beşte çıksa yirmi beş dakikada yol eklesek Çağla dört kırkta ancak evde olur. Yani siz Çağla'dan elli dakika önce eve gelmiş olursunuz. Şayet Çağla dört on beşte değil de dört buçukta çıksa bu defa da tam altmış beş dakika Çağla'dan önce eve gelirdiniz. Buna rağmen siz neden Çağla'ya geç kalabilirim dediniz ki? Bu durumda Çağla'ya neden geç gelebilirim dediniz ki Gülnur ablam? Gülnur abla, lütfen bu sorulara mantıklı cevaplar verin. Aksi takdirde ben bu soruya şöyle cevap veririm. Çünkü siz geç kalacağınızı değil de bile iste geç geldiniz. Geç geleceğinizi zaten biliyordunuz. Bu durumda siz Çağla'ya mı yalan söylediniz yoksa bütün Türkiye mi? Yoksa hem Çağla'ya hem bize mi? Buna da siz cevap vermezseniz ben şöyle cevap veririm. Her iki şıkka da, yani hem Çağla'ya hem de bütün Türkiye'ye yalan söylediğinizi düşünmek zorunda kalırım, kalırız. Peki Gülnur ablam, randevuya bilerek isteyerek geç gittiyseniz neden doktorda dosyalar karıştı, bir şeyler bir şeyler randevular sarktı, e haliyle ben geciktim diyorsunuz? Hemen hemen her programda bunu bıkmadan usanmadan bize ezberlettiniz. Size Serap Hanım soruyor, randevunuzun sarkacağını bilen var mı diye. Size bu soru sorulduğunda hayır, hayır ben bilmiyordum ki gecikeceğimi, onlar nereden bilsinler dediniz.
Yahu siz zaten is, bile isteye geç gittiniz. E haliyle geç gitseniz geç kalırsınız. Geç kalacağınızı adınız gibi biliyordunuz. Dolayısıyla Gülnur Hanım, bu açıklamalarınız daha önceki açıklamalarınız gibi hep havada kalıyor. Gülnur Hanım, çok önemli bir şey söyleyeceğim. Gülnur Hanım, hani içinize bir sıkıntı düştü de Çağla'yı da çok merak edip ilk, ilk saat üç kırk beşte aramaya başladınız ya. İyi de Gülnur Hanım, siz hep demiyor musunuz Çağla dört on beş veya dört otuzda okuldan çıkıyor diye? Bu durumda Çağla evde olmadığı gibi daha eve gelmeye de çok var. Hani benim bir tezim var ya, hep diyorum Çağla saat dört civarında öldürüldü diye. Öte yandan siz de bazen üç kırk beş, bazen dört, bazen de saat dört on beşten itibaren içimde, içime bir kor düştü de Çağla'yı aramaya başladım diyorsunuz. Bu açıklamanız benim tezimin nedenli doğru olduğunu, olduğunun bariz ispatıdır. Yoksa Gülnur abla, siz zaten Çağla'nın saat dörtte evde olduğunu biliyor muydunuz? Önemli bir konu daha söyleyeceğim. Bir de şöyle bir detay daha var. Hani saat üç kırk beş, dört, dört on beşte Çağla'yı merak ettiyseniz daha doktora bile gitmemişsiniz. Daha iş yerinizdesiniz. Kuru temizlemede. Eşiniz de yanınızda. Doktora hiç gitmeyi verin. Neden tek başına veya Nedim'i de alıp birlikte Çağla'ya bakma değil de doktora gidiyorsunuz? Siz bu soruya cevap vermezseniz benim hafızamda, zihnimde, belleğimde şöyle bir cevap belirir. Gülnur abla, siz o gün Nilgün Hanım'ı aradınız, yani o saatte Nilgün Hanım telefona cevap vermeyince siz de eve gitmediniz. Çünkü siz o gün o evde neler olduğunu biliyorsunuz. Tezi bizde belirir.
Gerçeğin Peşinde programında Serap Pakgöz Gülnur Hanım'a muayene kaçta girdiniz sorusuna Gülnur Hanım dört buçukta diye cevaplıyor. Muayene ne kadar sürdü sorusuna ise on beş yirmi dakika diye cevaplıyor. Oysa on beş yirmi dakika değil, tam elli dakika sürüyor. Tabi dört buçukta girdiyse ve beş yirmide çıktıysa elli dakika. Ama saat dörtte girdiyse tam seksen dakika sürüyor. Emekli polis Orhan Kemiksiz Gülnur Hanım'ın doktordan çıkış saatini beş yirmi diye açıklıyor. Gülnur Hanım seksen dakika muayene sürer mi ya? O kadar kalmadıysanız neredeydiniz? Bunların sorularını lütfen bize verin. Bu arada Gülnur Hanım içime bir sıkıntı düşüp Çağla'yı aramaya başladım dediğinde kendisine neden o anda eve gitmek yerine beklemeye devam ettiniz eleştirisi gelince bu eleştiri Gülnur Hanım'ın beyninde, zihninde öyle yer etti ki bak şöyle cevap verdi o soruya. İşte randevu almak zordu, gelmişken muayene girip öyle gideyim diye cevap veriyor. Hani zaten hastaydım falan. Hani sıra bekleme git eleştirisi geldikten sonra Gülnur Hanım bu eleştirinin akabinde başta Çağla Tuğaltay bel-, cinayet belgeselinde ve katıldı. Ondan sonra katıldığı bütün T V programlarında bu defa da içime bir sıkıntı düştüğünde ben sıramı randevu beklemeden diye direkt çıktım. Nedim Bey'in iş yerine gittim diyor. Gülnur Hanım hangisi doğru Allah rızası için? Beklemeden mi gittiniz mi? Yoksa randevu alıp şey muayene olup öyle mi çıktınız? Hangisi doğru? Arkadaşlar bir de Gülnur Hanım iki bin on yedide Gerçeğin Peşinde programında dosyalar karıştı, randevular sarktı dedikten sonra Orhan Kemiksiz Nedim Bey'le yaptığı röportajda Nedim Bey diyor ki alınmış herhangi bir randevu yoktu. Doktor benim çok yakın arkadaşımdı. Ben eşim gelecek, uygun bir saat söyler misin? Doktor da üç buçukta gelsin dedi. Yoksa dosyaların karışması, randevuların sarkması söz konusu değildir deyip Gülnur Hanım'ı yalanladı.
Serap Hanım bunu Gülnur Hanım'a sorduğunda önce biraz afalladı, sonra biraz hani bozardı falan, hemen toparlandı. Dedi ki üç buçuk gibi gel demiş, ben de onu randevu gibi düşündüm. Üç buçukta ben oradaydım. Başka zaman da dört buçuk söylüyor. Hani üç buçuk olmaz da dört diye düşündüm. Böyle cevap verdi. Nedim Bey ile Gülnur Hanım'ın birçok ifadesi çelişiyor. Mesela birini daha söyleyeyim. İkinci videomda demiştim ya, Gülnur Hanım e, Nedim Bey'in iş yerindeyken onun süper teklifiyle Nilgün Hanım aranıyor demiştim ya. Mustafa Şekeroğlu'nun videolarından var. E, Nedim Bey'in orada ifadesi okuyor Mustafa Bey. Orada diyor ki, Nedim Bey diyor ki saat dört buçuk beş arası falan bir şeydi, tam hatırlamıyorum diyor. Ee, Gülnur diyor beni aradı. Bana dedi ki beni Nilgün Hanım aramış. Ee, çok kötü bir şey olmuş. Acil gidelim. Allah aşkına hangisi doğru? Arkadaşlar bir şey söyleyeyim. Hemen kapatın. iki bin on yedide on sıfır yedi iki bin on yedide o dönem e, Gerçeğin Peşinde programda Çağla Tuğaltay cinayeti işleniyordu. Ben de sıkı bir takipçiydim. Her kelimesi kelimesine not alıyordum. on sıfır yedide bir arkadaşla birlikte Ok Meydanı'nda bir işimiz vardı. Resmi bir kuruma giriyorduk. Arkadaş orada park edeceği yeri yoktu. Bir iki tur atıyordu. Ben işimi bitirene kadar. Ben çıkışta arkadaş tur atana kadar orayı artık bulmakta zorlanıyor. Ben de tarif ediyordum. Duraktayız. Bir arkadaş dedi ki versen telefonu bana. Ben daha iyi dedi tarif ederim. Buraları çok iyi biliyorum dedi. Telefonu verdim. O tarif ettikten bir iki dakika sonra telefon kapattı. Biz durakta onunla konuşmaya başladık. Nerede oturuyorsun falan diye. Delikanlı dedi ki ben dedi Fulya'da otururum. Aa dedim, Fulya dedim cinayet işlerini seneler önce. Çağla mı dedi. Ben de böyle şaşkınlıkla baktım. Çağla dedi benim yan binamda oturuyordu dedi. Ben hala yan binada oturuyorum dedi o zamandan beri. Dedim Çağla'yı tanıyor musunuz? Ya böyle birebir hani çok böyle bir merhabamız falan yoktu ama dedi mahallede görüyordum, tanıyordum, biliyordum dedi. Abisi İlker'i de Yasin'i de, hatta sanırım yanlış olmasın e, Eskişehir'de öldürülen telefoncu vardı İlker. Onu da, o da dedi bizim mahalleden arkadaş. Hepsini tanıyorum dedi. Ya dedim ki eve mi gidiyorsunuz? Evet dedi. O zaman dedim hem biz seni eve bırakalım hem sen e, bize binayı göster. Olur abi dedi. Atladık gittik. dokuz tane fotoğraf çektim. Hala duruyor. Tarihi saatiyle birlikte saat on iki kırkta.
Gittik orada binayı hem alt girişten hem üstte merdivenden fotoğraflar çektik. Ee, bir de kendisine siz nasıl biliyorsunuz bu cinayeti, mahallede ne konuşuluyor diye sorduğumda dedi ki o zamandan şimdiye kadar bütün mahalleli cinayeti aileden biliyor. Neden dedim? Ya dedi, daha sonra ailenin davranışları, tepkileri, e, konuşmaları, beyanları hep bu yöndeydi dedi. Herkes de Fulya'da bu olayı bu şekilde biliyor. Ve bu arkadaşla hala telefonu bende kayıtlı, dem dem Çağla cinayetiyle ilgili bir gelişme olduğunda konuşuyoruz. Mesela o Volkan Yusuf olayında dört beş defa telefonla görüştük. Bir gün belki kendisi de isterse, rızası varsa canlı yayına da bağlarız. Ona da sorular sorarız. Ben bunu İlker Bey'e de söyledim. Bu arkadaşın ismini şu anda vermiyorum. Bunu İlker Bey'e de söylediğimde e, Çağla'nın öyle bir arkadaşı yok, öyle bir tanıdığı yok dedi. Görüşmek dileğiyle.